Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğü bir dağın, Görmemek istiyorsan ardına bakmadan git, ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, Andırıyor ışıksız evinde pencereler. Biraz yeşermek için beklesin artık kışı, Çağlayan yamaçlar, suyu dinmiş dereler. Bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna, Buğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Benim kadar titremez hiçbir yiğit oğluna, Hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olamaz. Bin fersahtan duyarım kimle gülüştüğünü, Alnından öz kardeşin öpse ben irkilirim. Değil ardına kimlerin düştüğünü, kimlerin rüyasına girdiğini rüyasına girdiğini. Gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü, daha candan görürüm senden uzaklaşınca. Sararırsın dönüşte görünce öksüzünü, bir gelinlik kız olur aşkım senin yaşınca. Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü çöktüğün bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git, ardına bakmadan git.